Son birkaç on yılda kökten değişen tek şey mutluluk kavramının karşımıza çıkma sıklığı ve yaygınlığı değildir. Mutluluğu anlama şeklimiz de kökten değişime uğramıştır. Artık mutluluğun kadere veya koşullara bağlı, hastalıksız olma hali, ömrün tamamına biçilen değer veya aptallar için küçük bir teselli olduğuna inanmıyoruz. Mutluluğu artık genel olarak irade yoluyla tasarlanabilen bir zihniyet, içsel güçlerimizi ve özgün benliklerimizi hayata geçirmenin bir sonucu, hayatı yaşamaya değer kılan tek hedef, biyografilerimizin değerini, başarılarımızın ve başarısızlıklarımızın boyutunu, ruhsal ve duygusal gelişimimizin büyüklüğünü ölçmenin bir kıstası olarak görüyoruz. Tarih içinde mutluluk algımız ne kadar büyük bir değişime uğradı, öyle değil mi? Tarihin emekçi insanları mutluluğu belki de çalışma arasındaki bir çay keyfi ya da akşamları yorgunluklarını atmak için içtikleri bir bira ile özdeşleştirirlerken günümüzdeki mutluluk anlayışı tüketimle neredeyse aynı anlama gelir oldu. Tükettiğin kadar mutlusun. Merhaba, ben Can. Şimdi kendimle böyle baş başa ne yapacağım isimli podcast'ime hoş geldiniz. Bu seride okuduğum kurgu ve kurgu dışı kitaplar hakkında konuşuyorum. Bugün ele alacağımız kitabı daha evvel okumuştum. Son yıllarda okuduğum en iyi kitaplardan biridir benim için. Bölüm öncesi yeniden okudum. Bu sefer önemli bulduğum kısımları not alarak ve üzerine daha uzun süre düşünerek okudum. Mutlu Yurttaş İmalatı, mutluluk endüstrisi hayatımızı nasıl kontrol ediyor sorusunun cevabını bulmaya çalışıyor. Kitap, Edgar Cabanas ve Eva Illouz tarafından kaleme alınmış, kolektif bir çalışmanın ürünü. Tufan Göbekçin tarafından Türkçeleştirilmiş, İletişim Yayınları tarafından da basılmış. İlk baskısı iki bin yirmi üç yılında yapılmış. Umarım kitap baskıya devam eder ve pek çok okurla buluşur. Mutluluk hepimizin üzerine düşündüğü bir duygu durum. Hayatlarımızın nihai amacı gibi görünüyor. Hepimiz mutlu olmak istiyoruz. Mutlu olmanın toplum özelinde bir algılanış biçimi var. Bireylerin mutlu olma biçimleri farklılaşsa da iktidarın üzerinde hemfikir olduğu ve makbul gördüğü mutluluk biçimleri de var elbet. Örneğin evlenmek, aile kurmak, çocuk sahibi olmak, ailenin devamlılığını sağlamak, işinde sebat etmek, başarılı olmak, kabul etmek, itaat etmek ve benzeri gibi. Mutluluk elbette tüm bunların dışında oldukça özgün ve bireye özgü bir durum. Fakat işin içine neoliberal politikalar girdiğinde mutluluk politika üreticileri tarafından yeniden yeniden yapılandırılıyor. Bu yeniden yapılandırılma işi ise pozitif psikologlar, kişisel gelişimciler ve mutluluk ekonomistleri tarafından sürekli kurgulanıyor ve empoze ediliyor.
Yaşamlarımızın nihai amacı gerçekten mutlu olmak mı? Negatif duyguların hayatımızı yönlendirmesine izin vermemeli miyiz? Mutlu olmak yalnızca bireylerin elinde mi? İşte bu soruların cevaplarını aramaya çalışacağız bugünkü bölümde. Bunu yaparken yazarlarımızın bu konudaki müthiş tespitleri üzerine konuşacağız. Öyleyse önce yazarlarımızı biraz yakından tanıyalım isterim. Sonrasında başlayalım artık konuşmaya. Edgar Cabanas bin dokuz yüz seksen beş Madrid doğumlu, Madrid Üniversitesi'nde psikoloji profesörü olarak çalışıyor. Popüler psikoloji, gelişim, kişisel gelişim ve mutluluk ekonomisi konularında araştırma projeleri yürütüyor. Eva Illouz ise bin dokuz yüz altmış bir Fas doğumlu, Kudüs İbrani Üniversitesi'nde sosyoloji profesörü ve Paris Sosyal Bilimler Yüksekokulu yöneticisi olarak görev yapıyor. Duygular, kültür ve kapitalizm sosyolojisi alanlarında çalışmalar yürütüyor. Soğuk Yakınlıklar, Duygusal Kapitalizmin Şekillenmesi, İletişim Yayınlarından çıkan bir diğer kitabı. Aşk Neden Acıtır, Jaguar Yayınlarından çıkıyor. Modern Ruhu Kurtarmak, Terapi, Duygular ve Kişisel Gelişim Kültürü, Fol Yayınlarından. Romantik Ütopyayı Tüketmek, Aşk ve Kapitalizmin Kültürel Çelişkileri ise Livera Yayınlarından çıkıyor. Bu kitapları da Türkçe'de okuyabiliyoruz. Kitabın birinci bölümü İyiliğin Uzmanları isimli başlığı taşıyor. Yazarlarımız Amerika Birleşik Devletleri'nde psikologların en büyük mesleki örgütü olan Amerikan Psikoloji Derneği'nin başkanlığını yürütmüş olan Seligman'ın düşünceleriyle açılış yapıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Amerikan Psikoloji Derneği Başkanı seçilen Seligman, görüşlerini pozitif psikoloji temelinde şekillendiriyor. Kendisi iki bin yılında Pozitif Psikoloji giriş başlıklı yazısında "Pozitif psikolojiyi ben seçmedim, o beni seçti. Pozitif psikoloji yanan çalıların Musa'ya seslenmesi gibi bana seslendi" diyor ve aslında bu tarihten sonra pozitif psikolojiyle iktidar, ekonomi ve eğitim kol kola ilerlemeye başlıyor. Şirketler Seligman'ı çalışanları için çeşitli motivasyon konuşmaları yapmak üzere davet etmeye başlıyor. bir buçuk milyon dolarlık bir çekle başlayan pozitif psikoloji yatırımları kısa sürede artıyor. Bu tarihten sonra da çeşitli işbirliklerinin yolu açılıyor. Örneğin Seligman'ın Amerikan Psikoloji Derneği'ne başkan seçildiğinde yaptığı teşekkür konuşmasında övdüğü aşırı muhafazakar ve dindar John Templeton Vakfı, iki bin birin başlarında pozitif psikolojinin babası olarak adlandırabileceğimiz Seligman'a Pennsylvania Üniversitesi'nde Pozitif Psikoloji Merkezi kurması için iki nokta iki milyon dolar bağışlıyor.
iki bin iki yılına gelindiğinde otuz yedi milyon dolarlık bir fon elde ediyor. Böylece pozitif psikoloji eğitim müfredatlarının içine de girmeye başlıyor. Coca-Cola gibi büyük şirketler de çalışanlarının verimliliğini artırmak için pozitif psikoloji çalışmalarına başlıyor. iki bin sekiz yılından itibaren ise A B D ordusu da Seligman ile çalışmalar yapmaya başlıyor. Burada çok minik araya gireceğim. Az önce havai fişek gösterisi yapıldı. iki bin yirmi beş yılındayız. Hala insanlar havai fişek kullanıyorlar ve doğayı, insanları rahatsız etmeye devam ediyorlar. Gerçekten çok ilginciz insanlar olarak. Buradaki parantezi kapatıyorum. Arkadan biraz sesler duyulmuş olabilir son kısımda. Kusura bakmayın lütfen. Her şey doğal akışında ilerliyor. Umarım sizi rahatsız etmemiştir. Aslında pozitif psikolojinin kökenleri eskiye dayanıyor diyebiliriz. bin dokuz yüz elli dokuz tarihli Olumlu Düşünmenin Gücü isimli kitabın yazarı Norman Vincent Peale ve Daniel Goleman gibi kişilere dayanıyor. Başlangıçta bilim camiasında eleştirel bir şekilde karşılansalar da bir süre sonra onların fikirlerinin duygusal zeka çalışmalarına, danışmanlık odalarına, kişisel gelişim kitaplarıyla dolu olan kitapçı raflarına, yaşam tarzına ayrılmış dergi sayfalarına ve popüler bilim kitaplarından psikoterapötik kliniklere, bilimsel yayınlara, üniversite bölümlerine ve akademik müfredata taşındığını söylüyor yazarlarımız. Hatta Pierre Bourdieu bu insanları ihtiyaç tüccarları olarak tanımlıyor. Bu tanımlama gerçekten çok hoşuma gitti. Kriz zamanlarında ortaya çıkan ve insanların ihtiyaçlarını anında keşfeden ve bunu maddi bir gelire, bir çıkara dönüştüren kişiler için kullanılan bir tabir. İhtiyaç tüccarları epey doğru bir tanımlama gibi geldi bana. iki binli yılların başında pozitif psikoloji ile ekonomi el ele vermeye karar veriyor. Güzel bir işbirliği. Bu birlikteliğin aktörü ise Sir Richard Layard oluyor. iki bin üç yılında Londra Ekonomi Okulu'nda verilen konferanslarda mutluluğu tam olarak anlamak için ekonomistlerle psikologların işbirliği içinde çalışması gerektiği vurgulanıyor. Layard, siyasetin birincil ve en meşru amacının toplumdaki mutluluk toplamını maksimize etmek olduğuna inanıyor ve pozitif psikoloji ile ekonomi arasındaki diyaloğu başlatmak için kolları sıvıyor. Yazarlarımız ikinci bölümde bireyciliğin canlanması başlığı altında neoliberal politikaların bir getirisi olarak bireycilik meselesine odaklanıyor.
Burada kısaca neoliberalizmi tanımlamak gerektiğini düşünüyorum. Yazarlarımızın tanımından yola çıkarsak, neoliberalizm tercih, verimlilik ve kar fikirleriyle özdeş, esneklik, rekabet ve risk alma gibi davranışları savunan, kendini gerçekleştirme anlayışı üzerine şekillenen kapitalizmin yeni bir türü aslında. Neoliberalizm toplumları bireysel sorumluluklar almaları yönünde teşvik ediyor. Yani hayatınız kötüye mi gidiyor? Bu sizin sorununuz. İşinizde başarılı değil misiniz? Kusura bakmayın ama bu da sizin sorununuz. Daha fazla başarılı olmak için yeterince uğraşmamışsınız demek ki. O zaman yalnızca kendinize yönelin. İç sesinizi dinleyin, kendinizin en iyi versiyonunu yaratın. Pozitif olun yahu. Eğer neoliberalizm konuşsaydı sanırım bireylere bu şekilde seslenirdi diye düşündüm. Son zamanlarda özellikle sosyal medya kuşağının diline dolanan bir söylemle karşılaşıyorum. Kendinizin en iyi versiyonunuzu yaratın. Bu söylem beni epey irite ediyor. Sosyal medyada, YouTuber'ların çektiği vloglarda ve kişisel gelişimcilerden tutun da astrologlara kadar herkesin dilinde. Yalnızca kendinize odaklanın, içinize dönün ki ülkenizde, toplumunuzda yaşanan sorunlara gittikçe uzak kalın. Politik meseleleri yalnızca sosyal medya üzerinden takip edin. Çünkü kendinizi gerçekleştirebilmeniz için kendinizin en iyi versiyonunu bulmak ve yaratmak zorundasınız. Bunun için de yalnızca bireye, yani kendinize yönelmek zorundasınız. İşte bireyi toplumun önüne koyduğunuzda karşılaştığımız tablo bundan farklı olmuyor ne yazık ki. Yazarlarımız pozitif psikologların örneğin ahlakla ilgili olarak bireyin kendisinden başka herhangi bir normatif dayanak noktası tanımadıklarını söylüyor. Mutluluğun bireyin kendisi için iyi olduğu ve kendini gerçekleştirmeye hizmet ettiği sürece iyi olduğu gibi bir anlayışın ortaya çıktığını belirtiyor. Seligman iki bin iki yılında Gerçek Mutluluk, kalıcı doyuma ulaşma potansiyelini gerçekleştirmek için Yeni Pozitif Psikolojinin Kullanılması isimli kitabında bir mutluluk formülü tanımlıyor. Buna göre mutluluk eşittir genetik olarak belirlenmiş mutluluk ayar noktası artı mutluluğu artırmaya yönelik iradi tasarlanmış aktiviteler artı mutluluğu etkileyen çevresel koşullardan oluşuyor. Bu formüle göre mutluluğu etkileyen etmenlerin yalnızca yüzde onu yaşam koşulları, gelir, eğitim ve sosyal statü gibi özelliklerden oluşuyor. Çevresel koşullarsa epey dışarıda kalıyor. Çünkü çevresel koşulların hiçbiri mutluluk için çok mühim görünmüyor. Mutluluk formülüne en önemli eleştirilerden biri Barbara Ehrenreich'tan geliyor. Kendisi Ya Gül Ya Öl, Pozitif Düşünce Amerika'yı ve Dünyayı Nasıl Maskaraya Çevirdi isimli kitabında şöyle diyor.
Pozitif psikologların iddiası doğruysa daha iyi iş veya okul, daha güvenli mahalleler veya evrensel sağlık sigortası gibi şeyleri savunmanın da bir manası kalmaz. Ne de olsa bu önlemler insanların mutluluğuna çok az katkıda bulunur. Öyleyse gelirin insanların mutluluğuna fazla katkıda bulunmadığı iddialarını da kabul mü etmeliyiz? Geçimini sağlamak, emeklilik yılları için tasarruf etmek, işsiz akrabalarını desteklemek veya ev kredisi ödemek için mücadele eden ailelere ne demeli? Daha yüksek ve daha adil maaşlar bu düşük ve orta sınıf ailelerin sosyal dışlanmışlığını ve günlük kusursuzluğunu azaltmaz mı? Ehrenreich'a hak vermemek mümkün değil. Bireylere sürekli pozitif düşünmelerini salık verdiğinizde iktidarın, politikanın ve ekonominin sorumluluğunu da bireylere yüklemiş oluyorsunuz. Böylece devlet hiçbir şeyden sorumlu olmaz hale geliyor. Bireyciliğin tetiklemesiyle birlikte de bireyler kişisel başarısızlıklarının ve mutsuzluklarının nedenlerini kendilerinde aramaya başlıyor. Yapılan çalışmalar sürekli mutlu olmaya, kendini gerçekleştirmeye dönük hedeflere odaklananların ve başarısızlıklarından yalnızca kendilerini mesul tutanların anksiyete, depresyon ve panik bozukluk gibi çeşitli hastalıklarla mücadele etme oranlarının arttığını gösteriyor. Çok ilginç değil mi? Devletin vatandaşları için sağlaması gereken hizmetlerden mahrum kalıyorsunuz, sosyal ve ekonomik adaletsizliğin içinde debelenip duruyorsunuz ve bu yalnızca sizin suçunuz oluyor. iki bin sekiz mali krizinin pozitif psikologlar ve kişisel gelişimciler için bir fırsata dönüştüğünü söylüyor yazarlarımız. Daha önce onlara fırsat tüccarları da demiştik. Özellikle bu dönemde koçların ve kişisel gelişimcilerin fikirlerini, tavsiyelerini almanın bir moda haline geldiğini belirtiyorlar. Burada aklımıza hemen yaşam koçları geliyor. Kriz sonrası işsiz kalan ve ekonomik sıkıntılar çeken halka öz değerinizi koruyun, gülün, gülümseyin ve anda kalın mesajları veriliyor. Sosyolog Michel Lamon'un bu noktada kitapta çok güzel bir alıntısına yer verilmiş. Lamon diyor ki, çöküş sonrası neoliberal toplumların bireyleri kendi ayaklarının üzerinde dikilmek ve ekonomik gerileme dalgasına karşı koymak için gereken irade gücünü bulmak amacıyla kendi içlerine yönelmeleri gerektiği inancını benimsemeye başlıyor. Lamon özellikle bu inancın önemli toplumsal sorunları olduğunu vurguluyor. Narsistik bir kendilik kaygısı içeriği yükleyerek benliği toplumsal ve politik içeriğinden boşaltma tehlikesini barındırmakla kalmayıp, insanları sorunlarının çözümünün esasen kişisel çaba ve dayanıklılıktan geçtiğine ikna ettiği ölçüde sosyopolitik değişimin kolektif inşası olanaklarını da sınırladığını belirtiyor.
Bu tespit kitapta en beğendiğim tespitlerden biriydi. Kişiyi kendine yönlendiren sistem, iktidarın mesuliyetini dışarıda bırakıyor. Böylece toplumsal dönüşüm de hiçbir zaman gerçekleşmiyor ya da gerçekleşmekte zorluk yaşıyor. Yazarlarımız kitapta mindfulness gibi uygulamaları da analiz ediyor. Bununla birlikte General Mills, Intel, Ford, American Express ve Google gibi büyük ve çok uluslu şirketlerin stresle daha iyi başa çıkabilmek ve çalışanların esnekliğini artırabilmek için mindfulness benzeri uygulamalara başvurduğunu belirtiyor. Burada dikkatimi çeken bir tespit oldu. Miguel Farias ve Catherine Mikolm'ün kaleme aldığı Buda Hapı adlı kitapta mindfulness uygulamalarının genellikle depresyon ve anksiyeteyi derinleştirdiği ve aşırı ben merkezciliğin bir sonucu olarak bir tür disosiyasyon ve gerçeklikten kopma hissi yarattığından bahsedilmiş. Bu gerçekten kayda değer bir tespit çünkü bu tarz uygulamaların sonucunu genellikle araştırmıyoruz, incelemiyoruz ve hemen bu yeni fikirlere sarılıyoruz. Çalıştığım okulda pandemi döneminde Online Mindfulness Kulübü'nde yardımcı öğretmen olarak görev almıştım. O zamanlar bu tarz uygulamalar hakkında yeterince bilgi sahibi değildim. Önce heyecanlanmış ve kulüpteki aktiviteleri çocuklarla birlikte oturduğum yerden uygulamaya başlamıştım. Kulübün bitiminde bende hiçbir gelişim, değişim olmadığı gibi kulüp aktivitelerini de oldukça anlamsız bulmuştum. Şimdi bu uygulamaların neoliberal politikalar ve mutluluk ekonomisiyle ne kadar özdeş olduğunu daha iyi kavruyorum. Yakın zamanda merak saldığım psikolojik dayanıklılık konusunda da kafamda epey bir soru işareti oluştu. Bu alanda okumalar yapmak için çeşitli kitaplar almıştım. Onları da okuduktan sonra bu bağlamda değerlendirmeyi düşünüyorum. Havai fişek gösterileri hala devam ediyor. Üzgünüm ki. Umarım sizlere çok ses gelmiyordur. Devam edelim efendim. Bir öğretmen olduğum için ikinci bölümün sonunda eğitim alanına sızan pozitif psikolojinin iç yüzüyle ilgili tespitleri okumak da beni epey aydınlattı. Örneğin kırk bir nokta üç milyon pound'dan yüksek bir bütçeyle kurulan ve İngiliz ilkokullarının yüzde doksanı ve ortaokullarının yüzde yetmişine uygulanan Öğrenmenin Sosyal ve Duygusal Yönleri programına atıfta bulunulmuş. Bu programın öğrencilere duygularını yönetmeyi, kendileri ve öğrenme yetenekleri hakkında iyimser olmayı, uzun vadeli hedefler üzerine düşünmeyi ve kendileri hakkında iyi hissetmeyi öğretmeyi amaçladığından bahsedilmiş.
Bu programın yanı sıra aynı niteliklere sahip olduğunu iddia eden pek çok program da müfredata girmiş durumda. Örneğin P E N dayanıklılık programı, PERMA pozitif duygular, bağlanma, ilişkiler, anlam ve başarı programı, Pinnacle programı ve Grit çalışmaları bunlardan bazıları. Tabii bu çalışmalarla birlikte pozitif psikoloji literatüründe bazı kavramlar da popüler hale geliyor. Bunlara ben özden uzak, özlü kavramlar diyorum. Örneğin öz saygı, öz farkındalık, öz disiplin ve benzeri gibi. Eccleston ve Hayes bu programların çocuklar üzerinde çok ciddi zararlarının olduğunu belirtiyorlar. Bu tarz girişimlerin sahte bir güçlendirme söylemini pazarladığını iddia ediyorlar. Bu söylemin öğrencileri çocuklaştırdığını, entelektüel düşünce karşısında kaygıyı öne çıkardığını ve öğrenmeyi tamamen terapötik uzmanlara ve psikolojik değerlendirmelere bağımlı kıldığını belirtiyorlar. Terapötik eğitimin kırılganlık ve anksiyete ektiğini, çocukların bunu ifade ettiğini ve daha çok terapötik girişime ihtiyaç duyduklarını da ekliyorlar. Bir öğretmen olarak sırf bu nedenlerle sosyoduygusal eğitim programlarına şüpheyle bakıyorum. Çalıştığım okulda ve pek çok okulda bu kapsamda çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmaların faydası hiçbir şekilde ölçülmüyor ve değerlendirme, analiz yapılmadan popüler programlar eğitim müfredatına entegre ediliyor. Çünkü çalışanların hiyerarşik basamaktaki yükselme hırsları kendilerini ön plana atacak çeşitli programların mucidi olmalarını sağladığı için öğrenci yararı geri planda kalıyor. Eh, bunu eleştirdiğinizde de sistemin ve programın değil de bizzat sizin sorumlu olduğunuz düşünülüyor. Tıpkı neoliberal politikaların bir parçası gibi. Sorun kurumda değil, okulda, velide, çocuklarda ya da idarede de değil, sorun sende hocam. Üçüncü bölümse işte pozitiflik meselesine değiniyor ve benim için en can alıcı bölümün bu olduğunu söyleyebilirim. Zira bizzat deneyimlediğim ve hissettiğim şeyler üzerine yapılmış harika tespitler var. Yazarlarımızın bu bölümde yaptığı muhteşem bir tespit var. Diyorlar ki, mutluluk bilimciler iş yerine, kapitalizmin yeni iş ahlakına ve iş gücü alanındaki yeni güç dağılımına sıkı sıkıya bağlı bir çalışan kimliğinin inşası için yenilenmiş bir söylem kullanır. Bu söyleme göre mutluluk, ekonomik değişikliklere uyum sağlamak, çalışma istikrarına ulaşmak, performansı arttırmak ve oldukça rekabetçi ve belirsiz ortamda başarı olasılığını yükseltmek için zorunlu bir şart olarak sunulur. Gerçekten de mutluluk iş için bir ön koşul olmanın dışında ki giderek daha fazla yönetici çalışanlarını mutluluk ve pozitiflik seviyelerine göre seçtiğini söylemektedir. Aynı zamanda çalışmanın kendisinin içeriği haline gelir.
Pozitif duygular, tutumlar ve motivasyonlar temel psikolojik özellikler olarak karşımıza çıkar ve hatta yetenek ve teknik niteliklerden bile daha elzem görülür. Şirketlerin kendilerini güvende tutmak için yaptıkları şeyler tam da çalışanların kendilerini güvende hissetmemesine yol açan şeylerdir. Çalışanlar her an erişilebilir olmalarına göre değerlendirilir. Teknolojiler ve internet özel ve genel alanları birbirine daha da yakınlaştırır. Dahası şirketler öz denetim talep eder ama çalışanlar giderek daha belirsiz ve alışılması zor, sofistike değerlendirme süreçlerine ve teşvik programlarına maruz kalır. Görüldüğü gibi bunlar gerçekten de iş yerlerimize dair muhteşem tespitlerdir. Bir öğretmen olarak on iki yıllık mesleki tecrübemden yola çıkarak bazı çıkarımlarda bulunmak istiyorum izninizle. Ben bir özel okul öğretmeniyim ve mesleğime başladığımdan beri dört farklı kurumda çalıştım. Kurumunuza dair bazı eleştirilerde bulunmaya başladığınızda bu kurumsal kültüre karşı bir tehdit gibi algılanıyor. Kişisel niteliklerinize, kuruma kattığınız değerlere bakılmaksızın sorgulamalarınız arttıkça sorgulamayan çalışanların hiyerarşi basamaklarını hızlıca tırmanmaya başladığını görüyorsunuz. Çünkü itaat eden çalışan seviliyor. Az önce bahsettiğimiz gibi bir müddet sonra sizin katkılarınız ve yetenekleriniz görmezden geliniyor. Çeşitli uygulamalara karşı bir tavır aldığınızda ise negatif bir çalışan olarak görülüyorsunuz. Maaşınızı sorguladığınızda, iş yoğunluğunu eleştirdiğinizde ve bağımsız karar alma mekanizmalarını devreye sokmak istediğinizde çemberin dışında bırakılıyorsunuz. Çünkü kurumlar idare eden, görmezden gelen, insani değerleri geri planda bırakan pek çok çalışanla dolu. Ben onlara sürdürülebilir çalışanlar diyorum. Bu çalışanlar yukarıdan aşağıya idarecilerin kurduğu düzeni sürdürmekle mükellefler. Zira koltuklarını korumanın başka bir çaresinin olmadığını düşünüyorlar. Bunu yaparken de kendi benliklerinden giderek uzaklaşıyorlar. Çünkü sorunlu olan sistemi sürdürmek, insani değerleri atıl bırakmak ve yalnızca yönetici iktidarın istediği şekilde davranmak bir süre sonra kendilik nefretine dönüşüyor. Kendi benliklerine ihanet ettikçe iyice açmaza giriyorlar. Yakın ilişkileri yok olmaya başlıyor. Herkes arkalarından konuşuyor ve onları sahte gülücüklerle selamlıyor.
on iki yıldır gördüğüm bu tablo hiç değişmedi, değişmeyecek gibi. Bana kalırsa çalıştıkları kurumların kültürünü eleştiren ve sorunların çözülmesi için mücadele veren çalışanlar benim gözümde çok daha kıymetliler. Zira onlar içinde bulundukları çalışma ortamını iyileştirmeye emek veren, herkesin çıkarı için mücadele eden ortak bir anlayışa sahipler. Yani bireyciliğin kabulü yerine kolektif hareketin ve emeğin gücüyle hareket etmeyi tercih eden insanlar. Bir diğer eleştirim ise çalışanların sürekli bir değerlendirmeye tabi tutulmaları. Özellikle yurt dışındaki değerlendirme biçimlerinden, tekniklerinden faydalanılıyor ve bunlar kültüre entegre edilmeden kullanıma sunuluyor. Lakin değerlendirilen sürekli alt kademelerde çalışan personeller oluyor. Yani aldıkları maaş daha az olan, statüsü daha az olan personellerden bahsediyorum. Tabii ki de idareciler değerlendirilemiyor ve böylece hiyerarşi daha da artıyor. Kısaca sizi herkes türlü türlü değerlendiriyor. Ama siz kimseyi değerlendiremiyorsunuz. Ne kadar adaletli, öyle değil mi? Yeniden kurgulanan değerlendirme kriterlerinin belirlenme süreçlerine genelde çalışanlar dahil edilmiyor. Edildiklerinde de bu çoğu zaman göstermelik oluyor. Zaten sizin düşünceleriniz hiçbir şekilde devreye sokulmuyor ya da kabul edilmiyor. Ya da bu böyle istendi, böyle olacak deniyor. Kimin kimleri ne için ve nasıl değerlendirdiği de bireysel olarak değişiyor. Çünkü değerlendiren yöneticilerin değerlendirme anlayışları farklılaşıyor. İktidar bir performans değerlendirme sistemi politikası ile gözünün sürekli çalışanlarının üzerinde olduğu mesajını vermeye çalışıyor. Yüksek performansa odaklandıkça performansın içeriği ve niteliği atıl kalıyor. Kitabın dördüncü ve son bölümünün bitiminde yazarlarımızın söylediğine katılmamak mümkün değil. Aslında tüm kitabı özetlemiş bu söz. Hayatımızın devrimci ahlaki amacı mutluluk değil, bilgi ve adalettir. İkisi de çok zor elde edilen şeyler. Emek harcanması gereken şeyler. Epey uzun bir bölüm oldu sevgili dinleyiciler. Aslında daha bahsedeceğim çok şey vardı ama burada bitirmek isterim. Kitap zaten üzerine düşündüğüm pek çok meseleyi müthiş tespitleriyle bana bir kere daha refere etti, hatırlattı. Böylesi güzel bir çalışma yapan yazarlarımıza ve bu kitabı dilimize kazandıran iletişim yayınlarına, çevirmenimiz Tufan Göbekçin'e de ayrıca teşekkür etmek isterim. Bu yoğun kurgu dışı metinden sonra muhtemelen bir edebi metinle devam ederiz. Masamda okumayı bekleyen birkaç tane metnim var. Hişam Matar'ın Dönüşü var. Onun dışında Sally Rooney'nin Normal İnsanları var. Natsume Soseki'nin Madencisi var. Ve sanırım Marilynne Robinson'ın Evlerden Uzak isimli romanı var bir de. E, sırada artık bunlar olacak gibi duruyor ama ruh halime göre de sürekli değişiyor. Gözüm başka bir kitaba çarpıyor. Bir sonraki bölümde onu okumak istiyorum. O yüzden tam da net yakın zamanda okuyacaklarımı doğru bir şekilde ifade edememiş olabilirim az önceki listemle birlikte. Ama bu kitaplar yakın zamanda okumayı düşündüğüm kitaplar ve bunlarla ilgili ayrı ayrı bölümlerde yapmayı planlıyorum. O halde bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyerek bu bölümü sonlandıralım. Havai fişek gösterileri hala devam ediyor. Tekrar kusura bakmayın lütfen. Hiç hoş bulmadığım bir şeydir havai fişek. Bir gösterinin pek çok değişkene zarar vermesi e, onaylayabileceğim, tasvip edebileceğim bir uygulama değil. Ama maalesef insanlarımız hala havai fişek gösterilerine devam ediyorlar. Yapacak bir şey yok. En azından bu bölümün kaydedilmesi ve havai fişek seslerinin duyulması konusunda yapılabilecek bir şey yok. Sağlıcakla kalın diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.